Güzel. Aha. Hoppa, helikopter vurdum kanka.
Ben de vurdum. Oluyor.
<laughs> Klibini alsana şunu, klibini. Şunu Allah aşkına klibini alın.
Efsane.
Geri döndü baba, geri döndü. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ben Mert TheMadTurk. Keyifler nasıl? Battlefield 2042'nin çıkmasına aşağı yukarı 4 ay var ama ben her gün sizin için ortaya çıkan yeni bilgileri toplamaya devam ediyorum. Son videolarımdaki abone artışı gözümden kaçmadı. Desteğiniz için çok teşekkürler. Bu durum benim kadar sizin de Battlefield Hype trene bindiğinizi gösteriyor bence. Ama hala videoların tamamını izleyip like ve yorum atmalarına rağmen abone olmayan bir dolu insan var. O yüzden ufak bir hatırlatma abi. Bu tarz Türkçe içerik üreten çok az kişi var. Özellikle YouTube'da. Sizin gibi Türk oyunculara ulaşmam için sizden destek istiyorum. Daha çok Battlefield içeriği istiyorsanız ve kanalda yenisiniz ve boşta bir aboneniz varsa alırım bir abonelik. Lafı uzatmadan infodump moduna geçiyorum. 22 Temmuz'da EA Play etkinliğinde Hazard Zone ve şimdiye kadar çok çok kısıtlı bilgi verdikleri Redacted şeklinde telaffuz edilen bir mod daha var. Bu iki mod ve oyun hakkında daha çok bilgi için EA Play etkinliğini bekliyoruz. Bu cepte. Yaptığım son video ile bulunduğumuz tarihe kadar geçen sürede dünya detay daha ortaya çıktı. Özellikle Battlefield oyunları hakkında ortaya çıkarttığı sızıntılarla ünlü olan Tom Henderson'dan bir dünya bilgi sızıyor. Şu ana kadar doğru düzgün hiçbir bilginin olmadığı oyunun çok merak edilen 3. modun bir Battlefield Hub'ı, yani Türkçesiyle Battlefield merkezi şeklinde DICE Los Angeles tarafından geliştirildiği iddiası var. Bu modda çok sevilen ve eski klasik Battlefield oyunlarından haritalar olacağını, eski oyunlardaki silahların ve araçların olacağını söylendi. Eski haritalar, eski silahlar ve araçların olacağı bu modu komple bir şekilde sandbox olarak tecrübe edeceğimizi ve bazı haritaların 64, bazı haritaların 128 kişiye kadar çıkacağından bahsetti Tom Henderson. 22 Temmuz'da açıklanacak bu mod daha çok casual diye tabir ettiğimiz eğlencenin daha üst düzeyde olacağı, rekabetçi bir mod olmadığı söyleniyor. Yani kafanızı şöyle canlandırın. 1945'ten kalma tankların modern tanklara karşı savaştığı, elinizde MP40 varken karşınızdaki adamın elinde M16 olduğu, eğlencenin ön planda olduğu, böyle eski Bad Company oyunlarındaki gibi destruction fiziklerinin olacağı söyleniyor. Kısaca tabiri caizse oyun kremaysa bu da onun çileği tadında bir mod hazırlıkları ortada. Hatta bu mod hakkında bilgiler ilk kez 2 ay önce Battlefield Reddit sızıntıları adı altında Reddit'te paylaşıldı. Ben Reddit'ten de takip ediyorum arada sızıntılar için ama resmi açıklamayı tam Türkçeleştirirsek şu şekilde: çekirdek hayranlarımıza bir aşk mektubu olarak yaratılan Battlefield oynamanın yeni bir yolu geliyor. Beklenmedik savaşları keşfedin ve 22 Temmuz'da EA Play'de ayrıntı olarak gösterecek olan bu deneyimle geniş savaş evrenine girin diye bir açıklaması var. Bu yeni modun ayrı bir oyun olarak indirilebilir olacağı veya bedava olacağı hakkında iddialar da mevcut. Tom Henderson özellikle öyle düşünüyor. Şimdi toplamda elimizde 3 mod oldu. Biri bildiğimiz düz Conquest Rush Breakthrough modlarının olduğu klasik oyun modları. Birinci bu. İkincisi benim ve birçok kişinin düşündüğü gibi haritadan istediğimizde çıkabileceğimiz Escape from Tarkov benzeri squad tabanlı rekabetçi bir mod olan Hazard Zone ve son olarak DICE'ın çekirdek tayfasına bir aşk mektubu niteliğinde değerlendirdikleri şu an gayri resmi adıyla Battlefield Hub modu olarak 3 mod var elimizde. Bunlardan daha önemli başka bir iddia da Hazard Zone ve gayri resmi adıyla Battlefield Hub modunun free to play yani ücretsiz olacağı yönünde ciddi iddialar var. Eğer öyle olursa COD Warzone'a sağlam rakip geliyor bu arada, onu da söyleyeyim. Tabii ki ama yani bu iddialar resmi değil.
Doğru olup olmadıklarını 22 Temmuz'da göreceğiz. Küçük bir dipnot, hatta bu Battlefield Hub diye adlandırılan moddan Shroud'un da haberi var.
Oh, they'll show it at EA Play. Okay. That's really far away, but yeah, there's definitely more that Battlefield DICE and like EA is going to show. There's a lot more. I said too much. I said too much. Too much. I said too much. I'm sorry.
Reis modu çoktan görmüş herhalde. Ağzından birazcık kaçırdı gibi yaptı çünkü. Başka bir önemli haber. Oyun çok küçük kısıtlı bir kesime, büyük ihtimalle DICE'ın Battlefield veteranı dedikleri içerik üreticileri oyunun alfa versiyonunu test edip oynamaları için PlayStation Network'e EA tarafından oyunun bir sürümü yüklendi. Oyunun alfa sürümü 20 GB ve yüklenen bu oyunun bir Battlefield oyunu olduğu doğrulandı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu anda elimde bilgiler bu kadar. Yeni bilgilere 22 Temmuz'da EA Play etkinliğine ulaşacağız. Beni sorarsanız ben ne yapıyorum bu aralar? Bol bol Battlefield 4 oynuyorum şimdiden havaya girmek için. Ben kendimi tek sanıyorum ama benim gibi binlerce insan aynı heyecan trene binmiş abi. Çünkü EA Battlefield 2042'nin ilk gösterilinden beri BF4'ün serverlarından yer olmadığını, bu konuda şikayetler olduğunu belirtti. Ve BF4 için yeni server açtıklarını söylediler. Bir de kısa bir süre önce Twitch Prime BF4'ü bedava vermişti ve gün geçtikçe DLC'lere bedava vermeye başladılar. Güzel pazarlama yapıyorlar yani. Şimdiye kadar gidişat iyi bence. Ben de Twitch kanalımda arkadaşlarımla ve Discord'daki çocuklarla beraber her gün neredeyse BF4 oynuyoruz. Eğer siz de katılmak isterseniz aşağıda Twitch kanalımın linki ve Discord sunucumun linki var. Beklerim abi. Atlayın gelin. Ben aslında konsol köylüsü bir adamım ama sizle oynamak için PC'de takılıyorum bu sıralar yani. Neyse, lafı fazla uzatmadan kapatıyorum. Ben daha çok bilgi için araştırmalarıma devam edeceğim. Size daha çok Battlefield içerikleri için ve sizin gibi Türk oyunculara ulaşmam konusunda bana destek olmanız açısından kanalda yeniyseniz ve boşta bir aboneniz varsa alırım. Eğer kanalda eskiyseniz bir like, bir dislike, dislike de olabilir. Ve en önemlisi yorum atarak YouTube'un videoyu öne çıkarmasında bana yardımcı olun. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim. Birisi Allah aşkına repair yapsın ya. Üf.
Bir repair yapsın. Ya ana. Allah razı olsun repair yapandan. Abdücüm gel. Senin yerini kaptı çocuklar. Vali kaptı. Abi vurdum. Vurdum helikopteri lan. Oha. Helikopteri vurdum tankla demin. İnmedi ya tüh. 60 koydu. Hoppa. <laughs> Klibini alsanıza. <laughs> Vurdum helikopteri. Klip alın klip.